Benim sorum İlknur.
Adın ne? Adını sorayım. İlknur kızımız, buyurunuz.
Ee, Benim sorum öldükten sonra e, hani kıyamet kopana kadar tek başımıza kabirde mi bekleyeceğiz yoksa herkesin beklediği bir yer olacak?
Hayır, tek başınıza kabirde beklemeyeceksiniz. Kabirlerde, şimdi olay şu İlknur kızım. Öldükten sonra kişinin vücudu toprağa konuluyor ama ruh ayrı bir yere gidiyor. Sonra ruh tekrar vücuda iade oluyor. Mezarımızla, yani mezarlığımızla bizim e, berzah alemi dediğimiz bir alem var. Yani ruhların tümünün toplandığı, iyi ruhların mesela. O berzah aleminde bizim yaşantımız bir tür devam ediyor. Ya azap içinde ya nimet içinde. Mezarla da irtibatımız var. Bu irtibat fiziksel olmayabilir, manevi bir irtibat da olabilir. Ee, kötülerin ruhları da ayrı bir berzahta, ayrı bir yerdedir. Onların da mezarla irtibatları devam ediyor. Ama her şey mezarda değildir. Ama mezarlıkta hiçbir şey yok da değildir. Mezarda çok şey var, yani mezarla irtibat var. Ama esas olan şey mezarın dışında, mezarın bağlantılı olduğu o manevi alandır. Ruhlar orada beklemeye devam ederler, birbirlerini ziyaret ederler. Hatta Peygamberimiz diyor ki, ölülerinizin, ölülerinizin kefenlerini güzel yapın diyor. Temiz kumaştan yapın diyor. Çünkü ölüler birbirlerini ziyaret ederler. Kefenler onların elbiseleridir diyor. Bu nedenle de evet, ölüler birbirleriyle haberdar olurlar diyorum. Kızım buyurunuz.
Hocam.